Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu kanala geldiyseniz ailemizin bir parçası olmanızı çok isteriz. Kanalımız henüz yeni, bu yüzden ilk izleyicilerimizden biri olmanız bizi gerçekten mutlu eder. Biliyorum, bu konuda birçok kanal izlediniz ama çoğunda ya bilgi eksik ya da kafanız karışıyor. Burada tüm bunları unutun. Ben karşınızdayım ve sizlere gerçek hayata dayanan, uygulanabilir bilgilerle rehberlik edeceğim. Burada sadece bir kanal değil, küçük ama samimi bir topluluk oluşturmayı hedefliyoruz. Siz de bu yolculuğun başında bizimle birlikte olabilirsiniz. Bu kanal, gelir, finans ve kişisel gelişimle ilgili bilgiler paylaşacağımız bir yer. Amacımız, birlikte öğrenmek, birlikte büyümek ve küçük ama önemli adımlarla hayatımıza değer katmak. Her videoda anlaşılır ve uygulanabilir bilgiler bulacaksınız. Karmaşık terimler yok, sadece herkesin anlayabileceği şekilde anlatımlar olacak. Kanalımızla birlikte adım adım ilerleyeceğiz. Siz de bize katılarak ilk üyelerden biri olabilirsiniz. Bu hem sizin için hem de bizim için özel bir deneyim olacak. Bize katıldığınızda her yeni videoyu birlikte keşfedecek ve bu yolculukta birlikte ilerleyeceğiz. Burada her içerik anlaşılır, faydalı ve uygulanabilir bilgilerle dolu olacak. Kısa ve net videolarla günlük hayatınızda hemen uygulayabileceğiniz ipuçları paylaşacağız. Amacımız sadece bilgi vermek değil, sizin için değerli ve anlamlı bir kaynak olmak. Her videoda bir şeyler öğrenebilir ve kendinize yeni bir bakış açısı kazandırabilirsiniz. Eğer siz de bu yolculukta bizimle olmak, bu topluluğun bir parçası olmak istiyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım ve birlikte bu yeni macerayı keşfedelim. Sizler de bu ailenin bir parçası olun ve her yeni videoyla birlikte büyüyelim. Kanalımıza hoş geldiniz ve bu yolculukta birlikte olacağımız için çok mutluyuz.